Arkadaşlar şu an Yakup var, Yusuf var. Yakup var, Yusuf var. Benim arkadaşlarım sataşıyor Yusuf. Yusuf çatışıyor. Değil mi Yusuf?
Ya bomba atarsa oynamaz. Ben atıyorum mu?
Görüşürüz Yusuf.
Ya bomba atıyor. Bir dakika, telefon dondu. Ya telefon dondu ya. Şarjım bir. Bana ne Yakup'u atıyorsun?
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Aynen Yusuf. Yakup'u full öldür.
Passo bem solto.
Ya yok.
Na festa do fim de semana.
Adam vuruyor.
Yaptım.
Lan oğlum kafamdan vuruyor. Yusuf video çekiyor video. Yusuf video çekiyor.
Ya bak. Ya bir daha atacağım. Adam
Yakup. Yakup. Yakup video çekiyor.
Ya bomba atıyor.
Yakup.
Doldurmanızı veriyor. Yakup geliyor. Ya bak. Ya ya ya.
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Ya. Götür götür buradan.
Lan buraya.
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Aa, abi şanslı ol ya. Hayırdır abi canı çok az.
Na festa do fim de semana.
Yakup videomu beğenmeyi unutma. Oyuncu Yusuf 2. Yakup videomu beğenmeyi unutma. 2.
Na festa do fim de semana.
Bir dakika ben bakayım. Benim de canım çok azdı. Sizi Yusuf kurtarmaya gerek yok.
Hayır.
Ben de zaten hep kurtarmıştım.
Yakup. Yakup kanalıma abone olmayı unutma.
Oha! Lan Yusuf mesaj yazsın mesaj.
Lan Yusuf mesaj.
Ya bu çok azdı.
Ya ama ya ölmüyor.
Az önce ne demiştim? Videoma abone olmayı unutma.
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Yakup kanalıma abone ol.
Ela chega e desencana com
Abone ol.
Oğlum hepsini yaptım yaptım.
passo bem solto, passo bem solto.
Yusuf şuradakini vursan yeter bana.
Passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Tamam. Ya yok ama ya. Oğlum yeter lan.
Bir tane
İndirdim onu. Ağlama. Yakup. Yakup öldür.
Yakup'un çok az canı var.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Aferin.
Na festa do fim de semana, semana,
Hazırlanın, Yusuf geliyor.
De semana.
Yakup yeni bir kanal açtı. Yakup yeni bir kanal açtı. Ona abone ol. Yeni bir kanal açtı. Yusuf, Yusuf.
Abi ben kötüm ya.
Yusuf, ben yeni bir kanal açtım. Oyuncu Yusuf 2. Oyuncu Yusuf 2 kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yandex'e geç. Yapay zekalı arama özelliği ya zekayla aradığını kolayca bul. Yandex, aradığını bulma motoru.
Merhaba arkadaşlar. Size
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Yusuf, Yusuf, bekle. Yusuf burada. Yusuf burada.
Lan yok.
Biz de onu kullanalım.
Benim saklanmaya gerek yok.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Gel gel.
Na festa do fim de semana.
Öldürdüm. Yusuf sayesinde.
Ben de sana.
Yusuf sayesinde öldürdüm. Yusuf sayesinde öldürdüm. O bomba atmasaydı ben ölecektim.
Na festa do fim de semana.
Yusuf sal bir kez bekle. Şöyle sana.
Sana. Hadi gel. Hadi gel. Ya. Yusuf dur, bana vuruyor. Ya Yusuf, hepsi sen öldürdün ya.
Ya biraz da ben öldüreyim biraz da.
La vida es un carrusel, carrusel, carrusel,
La vida, la vida es un carrusel.
Kazandık.
Yetimhane taştan bir adam. Lan taşlar.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Yusuf, çok güzel yetimhane yaptın. Yusuf.
Passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Yakup haydi.
Ana. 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 Ana.
Arkadaşlar. Yakup. Yakup, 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 Yakup.
Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto.
Görüşürüz arkadaşlar.